Efendim fitre zamanı geldi artık. Biraz fitre hakkında bilgi vereyim. Fitre zamanı geldi. Niye geldi diyorum? Fitre şudur, vacip olan yılda bir kez kabir azabından, değişik günahlardan, hatalardan arınmak için yapılan bir iyiliktir. Hayatta bir kez yapılır. Hayatta bir defa, düzeltiyorum, yılda bir kez. Bir kez fitre verilir. O da nedir? Yani günlük ihtiyaçlarının üzerinde biraz imkanı olanın fitre vermesi vaciptir. Yani ev hane halkı az da olsa çok da olsa bir fitre vermelidir diye düşünüyorum. Az da olsa çok da olsa bir fitre. Bu yani resmi 27 lira diye tespit edilmiş. Ama eğer gücünüz yoksa 10 lira bile verseniz, 5 lira bile verseniz hayır hasenat niyetiyle Cenab-ı Allah kabul eder diye inanıyoruz inşallah. Cenab-ı Allah kabul eder diye inanıyoruz. Mevlam bizim bütün isteklerimizi, arzularımızı kabul eylesin inşallah. Evet, kedi yine bugün bizim buranın kedileri burayı mesken tuttular. Geliyorlar, gidiyorlar, bizimle beraber program yapıyorlar. Ekibimizin içinde bunlar da. Ekibimizin bir parçası. Ama program başlayınca geliyorlar. Programdan önce hiçbiri <laughs> buraya gelmiyor. <laughs> Burada bir şey var olduğunu hissediyorlar herhalde. Onun için buraya geliyorlar. Ebu Hureyre'yi hatırlatıyorlar. Kedicin babası denilen sahabeyi hatırlatıyorlar kediler. Yılda bir defa fitre ödemek lazım. 27 lira olduğunu ifade etmiştim. Ama bu kime vaciptir? Şimdi Ramazan ayında yaşıyor, bayram sabahına vardı. Hamile kadına gerekmez. Yani hamile kadın derken hamilindeki çocuğa gerekmez. Ama çocuk eğer Ramazan gecesi, yani bayram sabahı güneşten önce, ufuktan önce doğarsa ona da gerekir. Diyelim bir Müslüman Ramazan ayının son günü öldü, ona gerekmiyor artık. Bayram sabahına ulaşan, Ramazan'da olup bayram sabahına ulaşana vaciptir. Kimlere verebilir? Kardeşine verirsin. Zekatı da. Yeğenine verirsin, kuzenlerine verirsin. Amcana verirsin, dayına verirsin, teyzene verirsin, halana verirsin, kayınpederine verirsin, kayınvalidene verirsin, damadına verirsin. Kime veremiyorsun? Kimden oldunsa, kimden, kim senden olduysa onlara vermesin. Ne demek yani? Oğluna, kızına vermesin, torunlarına vermesin, damadına verebilirsiniz. Ama hocam damat kızıma harcayacak, istediği yere harcasın. Sen ona verdin. Artık yük ona ait, artık o sorumluluk ona ait. Dilediği yere harcayabilir. Bunun dışında babana, annene vermezsin, dedeye, nineye vermezsin. Ama bazı alimler babanın erginlik çağına gelen oğluna, <clears throat> kızına verebildiğini ifade ediyorlar. Hanefilerde olmamakla beraber böyle bir fetva da olduğunu söyleyeyim. Fitre ile ilgili gerekenleri söyledim.